Adıyaman'da seyir halinde olduğu esnada şerit değiştirerek yaya geçidinden geçmek isteyen motosiklete hafif ticari aracın çarpması sonucu meydana gelen kazada bir ağır iki kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre Dursun Çavuş Kavşağı istikametinden Köy Hizmetleri Kavşağı istikametine gitmekte olan Mehmet Aslan idaresindeki motosiklet seyir halinde olduğu esnada şerit değiştirerek yaya geçidinden geçmeye çalıştı. Bu esnada aynı istikamete gitmekte olan Abdurrahman Ç. idaresindeki hafif ticari araç motosiklete çarptı. Yaşanılan feci kaza anı saniye saniye güvenlik kameralarına yansıdı. Olayda motosiklet sürücüsü Mehmet Aslan ile motosiklette bulunan Mehmet Şan Polat yaralandı. Her iki yaralıyı olay yerine gelen 112 acil sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan yaralılardan motosiklet sürücüsü Mehmet Aslan'ın sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi.